Merhaba, benim adım Yusuf, birkaç yıldır kardiyolog olarak çalışıyorum ve bu videosunda size HTA'nın iyi olup olmadığını ve gerçekten işe yarayıp yaramadığını anlatacağım. Bu videonun sonuna kadar kalın ve size tek bir tedavi sürecinde kan basıncınızı dengelemeyi vaat eden bu %100 doğal çay hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. H-Tea, hipertansiyon ve kardiyovasküler hastalıklarla savaşmanın en iyi yöntemi ve kalp fonksiyonlarını ve genel sağlığı iyileştirmenin mükemmel bir yoludur. Etkisi sadece kan damarlarının cerrahi olarak temizlenmesiyle karşılaştırılabilir. Tansiyonunuzu normalleştirir ve sizi kalp krizi ya da felçten ölmekten kurtarır. Kötü kolesterolünüzü %80 oranında düşürmenin yanı sıra kan damarlarının esnekliğini geri kazandırır ve kandaki kolesterol seviyesini düşürür. Yüksek tansiyonunuz varsa ve çeşitli belirtiler yaşıyorsanız, kalp krizi, kalıcı körlük, kalp yetmezliği, hemodiyaliz gerektiren böbrek felci ve ölüme yol açabilen felç gibi ciddi ve genellikle geri dönüşü olmayan sonuçlardan kaçınmak için hızlı bir şekilde tıbbi yardım almanız gerekir. Dünya Sağlık Örgütü, WHO tarafından yapılan bir araştırmaya göre, hipertansiyon dünya çapında 9,4 milyon ölüme neden olmaktadır. Her gün ofisime kan basıncı davranışlarına atfedilen şikayetlerle gelen hastalar beni şaşırtıyor. Ancak hipertansiyon genellikle tamamen asemptomatik bir hastalıktır ve sessiz katil olarak bilinir. Bu nedenle tedaviye zamanında başlamak son derece önemlidir. Bu nedenle hastalarıma hipertansiyonun kaynağına inerek kan basıncını kalıcı olarak dengeleyen HT'yi öneriyorum. H-Tea şimdiden dünya çapında binlerce insanın hayatını kurtarmıştır. Hipertansiyonun tüm aşamalarında güvenli ve etkilidir. H-Tea vücuda girer girmez etkisini göstermeye başlar ve adım adım tüm vücudu tedavi eder. Çayın içerdiği eşsiz maddeler, damarlardaki ve damar duvarlarındaki kolesterol birikintilerini, kan pıhtılarını ve kalsiyum birikintilerini yok eder. Bu nedenle H-Tea kan dolaşımını engelleyen tüm zararlı maddeleri kademeli olarak ortadan kaldırır. H-Tea aldığınızda, yaşam kaliteniz büyük ölçüde artacak ve ailenizin tadını çıkarmak ve henüz gerçekleştiremediğiniz tüm hayallerinizi gerçekleştirmek için çok daha fazla zamanınız olacak. Ancak çok dikkatli olun. Tüm bu faydaları yalnızca orijinal H-Tea sağlayabilir. Bu ürüne olan yüksek talep, birçok sahtesinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. HTA'nın satıldığı tek bir resmi yer vardır ve o da resmi web sitesidir. Bu yüzden satın almak için nereye gittiğinize dikkat edin. Sahte ürünler, işe yaramamanın ve para kaybetmenize neden olmanın yanı sıra, sağlığınızı da riske atabilir.
Bu yüzden, size yardımcı olmak için, bu videonun açıklamasına indirimli resmi web sitesinin bağlantısını koydum. Sadece bağlantıya tıklayın ve siparişinizi verebilmeniz için üreticinin resmi web sitesine yönlendirileceksiniz. Bu şekilde orijinal ürünü alacağınızdan emin olabilirsiniz. Formu adınız ve doğru telefon numaranızla doldurmanız ve ne kadar sipariş vereceğinize sizinle birlikte karar verecek bir temsilcinin aramasını beklemeniz yeterlidir. Aramaya cevap vermezseniz, sipariş verilmeyecek ve ürünsüz kalacaksınız. Bu yüzden temsilci aradığında cevap verin. Ürün sadece birkaç gün içinde evinize ulaşacak ve sadece teslim aldığınızda ödeme yapacaksınız. HTA'nın 365 gün garantisi vardır. Herhangi bir nedenle sonuçları beğenmezseniz, ürün sizin için işe yaramazsa, herhangi bir risk almadan paranızı geri isteyebilirsiniz. Ancak son günlerde bu takviyeye olan talep artmıştır. Müşteriler ilk birkaç hafta içinde H-Tea ile bir dönüşüm gördükten sonra hızlı bir şekilde yeni siparişler veriyorlar. Hipertansiyonun olumsuz etkilerini en aza indirmenin ve dolu dolu bir hayat yaşamanın nihayet bir yolu olduğu söylentisi yayılıyor. Bu nedenle stoklar tükenmeden satın almak için hızlı hareket etmeniz gerekecek. İlginiz için teşekkür ederim ve umarım bu video size yardımcı olmuştur. Size harika bir tedavi ve bu ürünü kullanan birçok hasta gibi H-Tea ile olağanüstü sonuçlar almanızı dilerim. Şerefe ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.